Merhabalar arkadaşlar. Ben Samet ve Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ancak savaşmayacağız. Şey, klana girin. Bro adamlar klanına. Bakın, açıklama. Kulübe katılan herkes başkan yardımcısıdır. Kulüpten çıkmak yok. Hatta kulübü arayalım. Hepsini büyük harfle yaptım. Arkadaşlar, şu üçüncü sıradaki bro adamlar. Büyük harfle hepsi. Ve hatta şu büyük şey çok kupa kastığım hesaba da başkan yardımcısı yapayım. Kulübe gelen herkes başkan yardımcısı oluyor. Ve burada videonun sonuna gelelim. Abone olun, like atın, yorumlar yazın, bildirim butonunu açın. Görüşürüz ve bay bay.